Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayında Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Yani siz milyonlarca Halk TV izleyicisi için halkın eğitimini Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var ama bu konuğumun siz milyonlarca Halk TV izleyicisi tarafından daha da yakından tanınmasını istiyorum. Az sonra söyleyeceğim. Zaten bütün yaşamını Türk eğitim sistemine adamış emekli bir bilim insanı ama emekli dediğime bakmayın, halen üretmeye devam eden 3 silahşörden birisi. Kendi YouTube kanallarında eğitim iyileştirir diyorlar. Kim mi? Profesör Doktor Feyzi Uluğ. Sayın Uluğ, değerli hocam, değerli büyüğüm, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum Şahin Bey. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Emeklinin, öğretim üyesinin, akademisyenin ya da diğer deyişle emeklisi olmuyor. Yaşam boyu devam edecek bir süreç aslında bu.
Harikasınız hocam. Üretmeye de devam ediyorsunuz. Bugün sizinle önemli bir başlığı konuşacağız. Üniter devlet ekseninde ana dil eğitimini konuşacağız ama şu an bizi milyonlarca Halk TV izleyicisi izliyor. Çok detaya girmeyeceğiz. Zaten halktv.com.tr'de milyon okunan bir röportaj gerçekleştirdik. Bu önemli bir konu ama canlı yayında şunu da sözünü alalım diğer hocalarımızdan aldığımız gibi. 2 haftada bir, ayda bir siz uygun oldukça ekstra bir emek vermeksizin de kendi o kanalınızda konuştuğunuz konuları daha çok kişinin görmesi, öğrenmesi adına halktv.com.tr'de, Halk TV'de de sizi ağırlamak isteriz. Onun da sözünü almış olalım. Hocam, önemli bir başlık. Ben Türkiye'deki ilk siyaset felsefesine giriş kitaplarından birinin yazarıyım. Devlet sistemlerinde üniter devlet, federal devlet gibi çeşitli kavramlar var. Siyaset felsefesinde de, siyaset sosyolojisinde de, Ahmet Taner Kışlalı'nın siyaset bilimi kitabında da. Bunlardan ne anlamamız gerekiyor? Kısaca buradan ilerleyelim uygun görürseniz.
Teşekkür ederim Şahin Bey. Evet, dediğiniz gibi siyaset biliminin ilgi alanında devlet, devlet tanımları, devlet türleri, bizim konuşacağımız ana dilde eğitimi de üniter devlet ekseninde konuşacaksak doğal olarak devlet türlerinden söz etmemiz gerekir. Şöyle, şimdi devlet aslında bir siyasal ve aynı zamanda hukuki varlık. Devletin üç temel ayağı var. Bir sac ayağı gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir tarafında bu ayakların birisinde millet var ya da ulus var. Sosyal öğesini oluşturuyor. Bir toprak öğesi var, toprak şeysi var. Ülke üzerine oturuyor yani başka da işte. Bir de iktidar boyutu var bunun. O da egemenlikle ilgili. Dolayısıyla devletin şeklini ya da türünü diyelim belirleyen şey onun irade aslında o koşullara göre ortaya çıkıyor. Dolayısıyla üniter devlet de bunlardan birisi. Aslında kabaca biz devletleri üniter devlet yani tekçi devlet, şimdi açıklayacağım, ve bileşik devlet olarak ayrımlıyoruz. Bu son derece önemli çünkü sokaktaki insan açısından da bir takım kavramlar yerli yerine oturmazsa ya bizde niye olmuyor, şöyle de olur, böyle de olabilir gibi bir takım çıkarımlarda bulunulabilir. O nedenle bunu açıklamak gerekir. Üniter devlet aslında merkezi yönetim esaslarına göre yönetilen tekçi devlet demektir.
Hı hı.
Nedir tekçi devlet? Tekçi devlette Türkiye bu tekçi devlettir, yani üniter devlettir. Fransa, İngiltere gibi, İtalya gibi birçok ülke üniter devlet yapısına sahiptir, onu belirtelim. Burada esas olan merkezi bir otoritenin olması, bölünemez, ayrıştırılamaz, bütünsel bir yapı içermesidir devletin. Son derece önemlidir. Devletin bölünemez bir biçimde, ayrıştırılamaz biçimde bütünsel bir yapı oluşturmasıdır. Devleti, yani tekçi devleti diğer, yani federatif devletlerden ayıran unsur budur. Dolayısıyla tekçi devletin özelliği yasama, yürütme ve yargı yetkisini merkezde toplaması, dolayısıyla yetkiyi tümüyle merkezde bulundurmasıdır. Merkeziyetçilik de bu sistemin en temel esaslarından birisidir. Dolayısıyla tüm ülkeyi kapsayan anayasa ve tekli bir hukuk sistemi üzerine oturur. Şimdi bunu
Peki. Feyzi Hocam, şunu merak ediyorum. Bizi izleyen sıradan izleyici adını da biraz açabilmek adına dediğim gibi bunun detaylarını Halk TV.com.tr'de sizinle çok kapsamlı bir röportaj gerçekleştirdik. Milyon okunan, oradan bakılabilir. Hocam, televizyon programlarında genelde bu detaylar konuşulmaz. Çünkü zaten format da ona çok uygun değildir akademiden uzak olarak.
evet.
Peki anayasa ve hukuk sistemimiz açısından baktığınızda üniter devlet konusunda çizilen çerçeve ya da merkezde yönetim kavramlarından bizim ne anlamamız gerekiyor Feyzi Hocam?
Güzel bir soru. Bir kez şimdi şeyin karşısına az önceki sorunun devamını bir getireyim isterseniz.
Lütfen.
Tekçi devletin karşısında yani bir de bileşik devlet dediğimiz devlet federal devlet. Yani birden çok devlet yapısının bir araya gelmesi, bir üst yapı içerisinde toplanmasıdır. İşte federatif devletler ya da konfederasyon şeklindeki devletleri anlatır o.
O noktada bizim anayasamız açısından baktığımızda durum nedir? Ona bir bakalım. Şimdi bizim hukuk sistemimiz, anayasa biliyorsunuz son derece önemli. En temel, herkesi bağlayan bütün hukuk sistemini üzerinde bina edildiği yapıyı oluşturuyor. Anayasamızın ilk üç maddesi devlet şeklini ortaya koyar. Bunlardan üçüncü maddede şöyle bir hüküm vardır. Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür der.
Hı hı.
Aslında bu tam da üniter devleti anlatır. Üniter devlet yapısını anlatır. Literatür açısından da baktığımızda üniter devlet yapısının tanımının tam da içine girer bu tanımlama. Dolayısıyla bu yapı içerisinde zaten anayasaya bu yönüyle baktığımızda da sorunuzun bir parçası merkeziyetçi yönetimle ilgiliydi. Şimdi ne demek bu? Tüm yetkiler, bütün yetkiler o devlette, Türkiye içinde geçerli. Yasama açısından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işte yürütme Cumhurbaşkanı ve yargı organlarında yargı sistemi de toplanır, birleşir ve tüm ülkeyi kapsar. Orada alınan kararlar tüm ülkeyi kapsayıcı nitelikte olur. Dolayısıyla merkeziyetçi yapıda tüm kararların belirli bir merkezden, başkent diyelim isterseniz daha rahat anlaşılması açısından.
Hı hı. Evet.
Bunlar dalga dalga ülkeye giderler. Şimdi burada iki kavram var. Yalnız bunlara açıklık kazandırmamız gerekir.
Ne hocam?
Bu kavramlardan birisi yani idari hukuku açısından önem taşır aynı zamanda. Bunlardan birisi ki anayasada yine şeyini bulur, kaynağını anayasadan alır. Bu yürütme işlemi tümüyle merkezden yapıyoruz fakat merkez bunun bir kısmını alt unsurları eliyle yürütür. Alt unsurlar dediğimiz şu, bir başka arkadaşımız, siz onunla da söyleşi yaptınız, Hasan Şimşek geçen geldirmişti başka bir toplantıda.
Evet. Hı hı.
Yani merkezin ademi merkeziyeti gibi aslında onun da bir başka teorik tarafı var. Olay şudur, merkezi yönetim parça parça bu yetkilerini il, ilçe düzeyine dağıtır.
Evet.
İşte bunu o dağıtıma işi yetki genişliği ilkesi diyoruz ona. Biz yetki genişliği içinde yapar. Yani merkez yönetim bir takım işlerini yetki genişliği içinde daha alt birimler eliyle sürdürür. Bu üniter devletin olmazsa olmaz gereklerinden birisidir fakat yeterli bir şey değildir. Bazı yerel hizmetlerin gerçekleştirilmesi, çöp, temizlik, işte su vesaire, bunların gerçekleştirilmesi için de yerel birimlere, ona yerel ademi merkeziyetçi yaklaşımın parçası olarak görüyoruz. Yerinden yönetim birimlerine bırakır bu yetkilerini ve o da anayasa gücünü, kaynağını anayasadan alır.
Hı hı. Hı hı.
Bu yerinden yönetim ilkesi demektir. Birisi yetki genişliği ilkesi, yani valilik sistemi üzerinden, diğeri de yerinden yönetim ilkesi olarak adlandırılır.
Hı hı. Evet. Feyzi Hocam, zamanı iyi yönetebilmek adına aslında şu an yarıladık. Dediğim gibi detaylarına Halk TV.com.tr'den bakabilir izleyicilerimiz.
Evet.
Asıl ana dil kısmına geleceğim. Üniter devlet ile ana dilde eğitim arasında ne tür bir ilişki var? Ya da Türkiye özelinde buna baktığımızda neler söylersiniz? Asıl başlığımız bu.
Evet, şöyle, şimdi Şahin Bey, şeye baktığımızda dünyada aslında kimi kaynaklar 7000 diyor ama 3000 civarında dilden söz edilir. Ana dilden söz edilir. Fakat Birleşmiş Milletler'in tanıdığı da 193 ülke var. Peki 193 ülke ve binlerce dilden söz ediyoruz. Bu nasıl oluyor? O zaman pek çok ülkede birden çok ana dil söz konusu. Bir de bu peki bütün bu ana diller aynı zamanda o ülkelerin eğitim sistemlerini kuşatan resmi dil mi? Yok öyle bir şey. Üniter devletlerin karakteristik özelliği, istisnaları var tek tük, aynı zamanda resmi dillerinin de tek bir resmi dile sahip olmalarıdır.
Hı hı.
Bizim anayasamız açısından baktığımızda da benzer bir durum görürüz. Anayasa devletin resmi dilini yine 3. maddesi Türkçe olarak ortaya koyduktan sonra asıl 42. madde eğitim öğretim hakkıyla ilgilidir. Eğitim öğretim hakkı ile ilgili bu maddenin fıkra ile izleyen fıkraların içerisinde Türkçeden başka hiçbir dilin eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına efendim ana dilleri olarak okutulamayacağını öngörür. Dolayısıyla ana dili resmi dil olarak tanımlar. Ana dil üniter devletin tek resmi dilidir. Dediğim gibi üniter devletlerde ekseriyetle bu böyle bir durum vardır. Bu şuna karşılık değildir. Efendim peki yani başka diller okutulmaz mı? Hayır, o onu kapsamaz. Dahası kimi federatif sistemler de aynı şekilde tek resmi dili olarak ortaya çıkar. İşte örneğin Almanya bir federatif sistemdir. Almanca resmi dildir. Bunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hocam peki bu bir boyutu geçen haftalarda mecliste de bu konu bir tarafıyla tartışılıyor ama işin bir de uluslararası boyutu üzerinden gitmek istiyoruz. Peki uluslararası belgeler açısından baktığınızda ana dilde eğitim konusunda hukuki çerçeve ne? Orada nasıl bir açıklama var?
Çok güzel bir soru. Gerçekten işte şimdi yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yeni çözüm süreci arayışı ve bir komisyon da var. İşte bu konu gündeme geldi, gelmekte. Kimi milletvekilleri dillendiriyorlar, DEM Parti milletvekilleri. Bu ana dilde eğitim cidden çok önemli bir konu. Bizim Türkiye'deki büyük sendikalarımızdan birisinin tüzüğünde de şey geçer. Ana dilde eğitim onun ilkelerinden birisi geçer. Yani onun savunma şeysi vardır. Şeye baktığımızda, uluslararası belgelere baktığımızda, Türkiye'nin de tarafı olduğu uluslararası belgelere baktığımızda aslında ona bakarak gitmek gerekir.
Yoksa yani bu bir gözümüzü kapatarak bütünü göremeyiz. Bunlardan şöyle bir hızlıca göz atacak olursak, örneğin İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde konuyla ilgili direkt bir hüküm bulamazsınız. Son derece önemlidir biliyorsunuz insan haklarını ortaya koyması bakımından. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de ana dille ilgili doğrudan bir hüküm bulamazsınız, yoktur. UNESCO'nun eğitimde ayrımcılığa karşı sözleşmesi var. Çok önemli bir sözleşmedir. Orada o sözleşmede, eğitimde ayrımcılığa karşı sözleşmede azınlıklarla ilgili kimi hükümler var. Fakat şöyle bakacağız. Azınlık, şimdi azınlık dediğimiz zaman biz Lozan Anlaşması'na, Lozan Barış Anlaşması'na gitmemiz gerekir. Lozan Barış Anlaşması acaba azınlığı nasıl tanımlamaktadır? Çünkü bizim ülkemizdeki hukuki sistemimiz Lozan Barış Anlaşması'na göre düzenlenmiştir. Lozan Barış Anlaşması'nda azınlık etnisite üzerinden değil, inanç sistemi üzerinden tanımlanmıştır. Azınlıklar gayrimüslimler olarak tanımlanır. Müslüman nüfus azınlık olarak görülmez. Böyle bir özelliği vardır. Yani bu ayrımcılığa karşı sözleşmeyi açıklarken o çerçeveye oturtalım. Birleşmiş Milletler'in Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi var. Bu sözleşmeye baktığımızda da dilsel azınlıkların bulunduğu ülkelerde azınlık mensubu kişilerin kendi dilini kullanmasına engel olunamaz hükmü vardır ama dikkat ederseniz hep azınlık geçer. Azınlıklarla ilgilidir hükümler. Yine Birleşmiş Milletler'in ulusal, etnik, dini ve dilsel azınlıklara mensup kişilerin hakları bildirgesine baktığımızda 93'te çıkmıştır bu. Yine azınlıklarla ilgili hükümleri görürüz. Yani ana dil eğitimi derken azınlıklara ana dilde eğitimle ilgili olan haklar sağlanır. Ekonomik, sosyal ve kültürel haklar uluslararası sözleşmesi var. Burada da dille ilgili doğrudan bir hüküm olmadığını görürüz. Uzatmadan sadece burada dikkat çeken bir şey var. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşmedir. Bu konuda dikkate alacağımız önemli belgelerden birisi. Şöyle Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşme çocuğun kültürel kimliğine, dil ve değerlerine, yaşadığı ülkenin ulusal değerlerine ve kendisinden farklı uygarlıklara saygının geliştirilmesini kabul ediyor bu sözleşme. Ve ana dili farklı olan, burada ana dili farklı olan yerli halkların var olduğu devletlerde, Türkiye böyle, yerli halktan olan çocuk kendi kültüründen yararlanma, uygulama ve kendi dilini kullanma hakkından yoksun bırakılamaz diyor. Yani kendi dilini öğrenme hakkına işaret ediyor. Tabii bu resmi anlamda ana dili kabul anlamına gelmiyor ama ana dilini öğrenmesi için gereken çerçeveyi oluşturuyor.
Peki.
Bu arada şunu da söyleyeyim son nokta.
Lütfen.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında da bunun devletlere bırakıldığını görüyoruz. Evet.
Hocam programın son 5 dakikası, son söyleyeceklerinizi bitireceğim ama önce sorumu sorayım ve sonuç kısmıyla bitirin. İlginç, birbirine yakın gibi görünüyor ama farklı kelimeler. Ana dil eğitimi ile Ana dilinde eğitim kavramları arasında nasıl bir fark var? Ya da bunu bir Türkiye üzerinden değerlendirip son söyleyeceklerinizle bitireceğim. Son 4 dakikamız hocam.
Tamam. Çok aslında belki de can alıcı kısım orası. Çünkü biz günlük konuşmanın içerisinde insanlarla konuştuğunuzda ana dil eğitimiyle ana dilde eğitimi eş kavramlar gibi görüyorlar. Oysa bu iki kavram nitelik olarak birbirinden tümüyle farklı. Neden farklı? Çünkü ana dil eğitimi dediğinizde siz kişinin çocuğun doğuştan başlayarak ailesi içinde öğrendiği, kullandığı dili ana dil olarak görüyoruz. Dolayısıyla ana dil eğitiminde çocuğun formal ya da informal yollarla kazandığı ana dilini, bu dilin kurallarını, yöntem ve uygulamalarını öğrenmesi amacıyla yürüttüğümüz etkinlikleri anlıyoruz biz ana dil eğitiminde. Ana dilde eğitim dediğimiz zaman tümüyle farklı bir şey anlıyoruz. Dikkat! Ana dilde eğitim, ana dil eğitimden çok farklı. Ne demek? Ana dilde eğitim dediğinizde çocuğun tüm eğitim süreçlerinin o dilde yapılması demektir. Yani okulla başladığı andan itibaren okul çağının sonuna kadarki tüm eğitim kademelerini o dilde yapması demektir ana dilde eğitim. Dolayısıyla birbiriyle uzaktan yakından ilişkisi yoktur. Farklı şeylerdir bunlar. Türkiye'de bunun çokça karıştırıldığını görüyoruz. O bakımdan şimdi ana dil eğitimi, evet gerçekten işte Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde de değinildiği gibi her çocuğun kendi ana dilini öğrenmesi bir haktır. Bu önemlidir de. Nitekim bizde de işte son zamanlarda biliyorsunuz seçmeli dersler şeklinde ana dil eğitimi dersleri olduğu biliyoruz.
Evet, evet.
Bunlar geliştirilebilir, artırılabilir, farklı kesimlere doğru yaygınlaştırılabilir ama ana dilde eğitim dediğiniz zaman başka bir şeye işaret etmiş olursunuz. Çünkü dil birleştirici bir unsurdur. Bütün toplumu, bütün ülkeyi, ulusu birleştiren bir unsurdur. Farklı dille eğitim yapmak o toplumun birleştirici unsurunun, son derece önemli olan birleştirici unsurun ortadan kalkması demektir. 26 etnik grup var resmi olarak söylenen. Her etnik grubun bunların sayısı milyonlarla ifade ediliyor, binlerle ifade edilen de var ama her birinin kendi ayrı ana dilinde eğitim yapmasını düşünürseniz bunun pratik bir geçerli olmadığını görürsünüz. Şunu söyleyeyim. Bakın Fransa'da da çok farklı diller konuşulur. İlginç bir örnek vardır. Örneğin Korsika vardır. Hemen Fransa'ya bağlı dibinde bir adacıktır. Korsikaca vardır. Korsikacayı öğrenirler. Ama Fransa'da herkes Fransızcayı resmi dil olarak öğrenir ve Fransızca temel eğitim dilidir.
Peki hocam, Bu çok tartışılacak bir konu. Son birkaç cümleyle sonuç olarak ne söylemek istersiniz hocam?
Şunu demek isterim. Şimdi bu tartışmalar, çözüm süreci bağlamında da ortaya çıkacak bu tartışmalar, ana dilde eğitim meselesi Uzun vadede memleketin, ülkenin ayrışmasına, ayrıştırılmasına hizmet edebilecek nitelikte bir özellik taşır. Ana dil eğitiminin elbette yapılması, bunun desteklenmesi gerekir ama ana dilde eğitimin bana sorarsanız eğitim dili üzerinden özellikle emperyalist güçlerin böl, parçala, yönet stratejisine alet olmak anlamına geleceğini ben düşünürüm doğrusu.
Hı hı.
Dolayısıyla ana dil eğitimine evet ama ana dilde eğitime hayır demek gerektiğini söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Halk TV izleyicileri, bugün yine önemli bir konuğum vardı. İlerleyen günlerde yine beraber olacağımız önemli bir isim. Profesör Doktor Feyzi Uluğ ile üniter devlet ekseninde ana dil eğitimini konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.